Selam arkadaşlar, yeni bir videoda merhaba. Artık PaRaF demekten sıkıldım diye espri yapalım. İnşallah gülersiniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdiki videomuzda ise profil olayında resim yükleme bilmeyen arkadaşlarımız için profil olayında resim yükleme olayımız şöyledir. Ee, pro, yani oyunda profilimi tıkladıktan sonra gelen sayfada profiliniz, ee, buna tıklayabilirsiniz, ona tıklayabilirsiniz ya da direkt siteden giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra benim ortama tıklıyorsunuz, yine oradaki gibi tıkladıktan sonra şurada fotoğraflar olayımız var. Arkadaşlar fotoğraf eklemesi gerçekten de çok basit bir şey. Ee, size şöyle göstereyim. Mesela fotoğraf yükle artıyı tıklıyoruz. Buradan dosya seç diyoruz. Herhangi bir dosya için ben masa üstünden ee, mesela videoların başlarında kullandığım resmi kullanmak istiyorum. Öyle onun gibi bir şey yapalım. Tabi o resim burada mı? PaRaF kapak. Evet. Bunu tıklıyoruz. Yani seçmek istediğiniz resme tıklıyoruz. Hemen aç diyoruz. Açtıktan sonra bazıları için güvenlik kodu vardır. O güvenlik kodu ben kapatmayı unutmuşum. Onu ilerleyen zamanlarda kapatırım. Güvenlik kodunu yazıyoruz. A Z N N T. Olayını yaptıktan sonra ya yanlış yere yazdım, özür dilerim. Resim metni, yani e, resminizin adını yazıyorsunuz. Ben yazmayacağım onun için. Siz yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Alta güvenlik kodunu yazıyoruz. Büyüklüğü küçüklüğü fark etmiyor. Yani yazı büyüklüğü, yazı küçüklüğü fark etmiyor. Önemli olan e, güvenlik kodunu düzgün yazmak. Yükle diyoruz. Yükleme olayını yaptıktan sonra biraz bekliyoruz tabii, sunucuya yükleniyor, dahil oluyor. Yükleme bittikten sonra sayfa değişecek zaten. Evet arkadaşlar, resmimiz yüklendi, sayfamız değişti. Yüklediğiniz herhangi bir resmi profil resmi yapmak için de şuradaki kenarındaki kutucuğa tıklıyoruz. Opsiyon seçten profil resmi olarak kaydet ve ileri diyoruz. İleri olayını tıkladıktan sonra benim ortama tekrar tıklıyoruz. Burada zaten gördüğünüz gibi de gelmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda şimdilik bu kadar kısa oldu. Ee, daha çok anlatacağım birkaç video çeşitlerimiz de var. Ee, profillerle ilgili var. Ee, ev düzenlemeleriyle ilgili var. Oyunlarla ilgili var. Ee, birkaç tane profilden anlattım. Bir dahaki bölümümüzde de e, profilinizi düzenleme, arka plan resmi ekleme veyahut da video ekleme, onun yanı sıra şarkı ekleme, o tür şeyleri eklemeyi göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve esen kalın. Beni izlemeye devam edin. Benimle kalın. Çünkü her şey sizler için.